Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün salı. E, iş bulmak için süt okuması yapacağız. Sütümüz bir defa e, sıcak olacak. Çünkü e, sıcaklık vücudumuza, hücrelerimize girdiği an daha etkili olması için. Bir de bugün salı, Mars günü. E, Mars biliyorsunuz ateş burcu. Ateş gezegeni, pardon, sıcak ateş gezegeni olduğu için ısıtılmış olacak. Yani ben sıcak yapıyorum. Sıcak da seviyorum zaten. Neler okuyacağız arkadaşlar? Önce niyetleneceğiz. Daha doğrusu önce temizleneceğiz. Bedeni temizlik yapacağız. Mekan temizliğimizi yapacağız. Ee, pazar yapabiliriz, pazartesi yapabiliriz. Nasıl olsa işimiz yok ise eğer, evdeysek, e, salı günü hazırlanıyoruz okumaya. Ne okuyoruz arkadaşlar? E, dokuz tane Fatiha suresi, on sekiz Kevser suresi, on sekiz İhlas suresi. Yani Kulu Vallahi Ahad. dokuz tane yine Ayetel Kürsü. Neden dokuz, on sekiz, on sekiz? üç tane de İnşirah suresi arkadaşlar. Anlamlarını okursunuz zaten. E, çünkü videom uzun oldu muydu yükleme yapamıyorum. E, e, üç, altı, dokuz. Tabiatta bu sayıların çok önemi vardır. Çekim yasası arkadaşlar zaten. dokuz, altı, üç. E, bunlar da Allah'a ulaşmak için, e, zihnimizin açılması için. Yani bu rakamlar çok önemlidir. Çünkü dokuzun çok büyük önemi var. Geri dönüşüm vav'ın şeklidir zaten. Ee, anne rahmine ilk düştüğümüz anı, anın şeklidir. Ee, Kevser suresi on sekiz dedim. Neden on sekiz? on sekiz bin aleme sesleniyoruz. Yani on sekiz bin aleme. Yaradan'ın e, yaratmış olduğu, Allah'ın yaratmış olduğu on sekiz bin alemden yardım istiyoruz. Bize yardımcı olun. Çünkü belki biz dua ediyoruz, sesimizi duyuramıyoruz. on sekizde İhlas suresi, yani on sekize istinaden okuyoruz. Ben öyle okumuştum. Çünkü bana e, tarif eden arkadaş iki bin yılıydı. Ben üniversiteyi bitirmeden işe başladım ve iyi de oldu. Allah da denk getirdi. Salı günüydü. Çarşamba günü işbaşı yaptım. Çünkü salı gününün şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Evet, Mars e, girişimci, eylemci, mücadeleci bir e, gezegen. Bize o gücü veriyor. Fakat hani bazılarınız der ki benim e, Mars'la hiç alakam yok. Hepimizin alakası var arkadaşlar. Bazılarımızın birinci evi, bazılarımızın ikinci evi, üçüncü evi, dördüncü evi, ev konumlarına göre bu değişebilir.
E, ters gittiği dönemlere rastlamış olabiliriz. İşte bu ters giden şeyi olumluya çevirmeye çalışacağız biz. E, üç tane de İnşirah suresi dedim. İnşirah suresinin zaten anlamları çok önemlidir. Çok da severek okurum ben. Ee, evim için okumuştum. Hakikaten evime de kavuştum. Ee, onu da anlatırım bir gün. yüz elli iki adet. Her gün olmak suretiyle okudum arkadaşlar. Vazgeçmeyin mücadelenizden, mutlaka olur. O ol derse olur. Siz Yaradan'a bırakın. Eğer bazı işlerimiz ters gidiyorsa, engelleniyorsa, köstekleniyorsa bu bizi sınava çekiyor demektir. Yani sınavımız bitmiyor diye sitem edebilirsiniz. Anlıyorum. Çok iyi anlıyorum. Ama o Mars'ın işte salı gününü kullanın arkadaşlar. Bazılarınız salı sallanır deyip es geçebilir ama değil. Salı günü hem Güneş, hem Merkür, hem Jüpiter Mars'a destek veriyor. Çünkü Jüpiter ticarete hazırlıyor. Ee, e, pardon, Merkür Jüpiter'i hazırlıyor. Ya Fettah aslında Mars gezegeninin e, esmasıdır. Ama Merkür saatinde okursak, çünkü sabahın ilk ışıkları Mars, ikinci saati Güneş, üçüncü saati Venüs, dördüncü saati saat on bir gibi arkadaşlar Merkür. Fark etmez saati, çünkü Mars'ın etkisindeyiz zaten biz. E, o gün onlar da iyicil e, halde olduğu için mutlaka bize yardımcı olacaktır. Boşuna yaratılmamışlardır onlar. Peki bunları okuyoruz, e, üflüyoruz çünkü kendi nefesimizden fayda bulacağız. Ve bu sütü içtiğimiz zaman da bütün o sütün içindeki vitaminler, mineraller e, hücrelerimize ulaştığı zaman e, zaten e, süt bir mucize. Doğanın bize hediye ettiği bir mucizesi. Çünkü bütün bitkilerin vitaminleri var, mineralleri var, bize faydası var. E, su gibi süt de önemlidir arkadaşlar. Niçin sütü seçtiğimi söyleyeyim, o sırdı bende ama bir gün söylerim onu da. O bana oku diyen arkadaş, e, Allah razı olsun ondan. E, faydasını da gördüm. Çok da ona teşekkür ettim. Hemen üç gün içinde iş buldum. İnşallah sizin de olur. E, mesaj olarak yazarsınız, ben de okurum. E, peki bunları okumaya vaktim yok. Anlamlarını da bilmiyorum. E, öğrenemem de. Biraz üşengecim diyorsanız peki ne yapabiliriz? Ya Azim esması var arkadaşlar. bin yirmi defa tesbih ediyoruz. bin yirmi defa. Yani bunu on defa geçiveriyoruz. Tamam. Ya Aziz, Ya Azim, Ya Azim diye çekiyoruz böyle. Peki ona destek olarak nedir? Ya Azim'in açıklamasına da bakayım ben size hemen.
Ya Azim. Çok azametli, sabah ve ikindi arası, yani öğle ile ikindi arası diyor. Sözünün tesirli olması ve dinlenilmesi. Çünkü biz iş arıyoruz ya, iş başvurusu yapacağız ya. Ee, zikreden insan korktuğu, çekindiği şeylerden korunur diyor. Hastaysa şifa bulur. İşsizse iş bulur. Arzularına kavuşur. İşlerinde başarıya ulaşır. Yüksek mertebelere ulaşır. Neden? E, çünkü Mars'a destek veren bir diğer gezegenimiz de neydi? Güneş. Çünkü e, Güneş, e, Güneşin saati, istek saati, makam saati, terfi saati, maaşımızın artma saatidir arkadaşlar. Güneşi mutlaka takip edelim diyorum. Bir de güneşin e, çok çok iyicil olduğu gece, e, çarşambayı perşembeye bağla, bağlayan gece, o geceyi de size anlatacağım. E, şimdi bu tekrarlıyorum. Fatiha suresi dokuz adet, e, Kevser suresi on sekiz adet, İhlas suresi on sekiz adet, Ayetel Kürsü dokuz adet. Bir de üzerine üç adet İnşirah suresi okuyoruz ve niyetlenip içiyoruz. E, niyetleniyoruz. O kendine ne yakıştırırsanız, Allah'ım iş bulmak istiyorum, şöyle gönlüme göre olsun. Tabii ki hani e, hangi daldan mezunsunuz, hangi dalda e, bilginiz var, onu da e, kendiniz biliyorsunuz. Ona göre dileklerinizde bulunursunuz. Peki ona vaktim yok e, diyorsanız eğer, çünkü Mars'ın bir de iyicil olduğu gece saati var. E, Cuma'yı cumartesi bağlayan gece. O gecede yapabilirsiniz arkadaşlar. E, çünkü Mars diğer günlerde hep şer saatlerinde. E, şer ama kötü değil. Gene bizim iyiliğimize şer. Onu da anlatırım. Şimdi eğer bunları okuyamıyorum, vaktim yok diye, diyorsanız Ya Fettah Ya Rezzak. Çünkü Ya Fettah zaten Mars gezegeninin esmasıdır. Ya Rezzak Venüs'ündür. O gün Venüs biraz iyi değil ama naz yapıyor ama gene de Ya Rezzak'ı okuyabiliriz. Kaç adet okuyabiliriz? Bin adet okuyabiliriz arkadaşlar. Ya da yetmiş bir adet okup elimizi kalbimizin üzerine koyarak okursak, yani kalbimdesin Allah'ım, kalben istiyorum Allah'ım ee, diye isteklerde bulunursanız inşallah kabul olur. Peki Ya Fettah, Ya Rezzak bin adet okuyabiliriz dedik. Peki onlardan da e, dilim dönmüyor, yapamıyorum derseniz, e, çünkü güneşin e, e, esmasıdır. Ya Zülcelali vel İkram.
Ee, öyle bir e, esmadır ki, öyle güçlü bir esmadır ki Ya Zülcelali ve İkram, işlerin kolay ve e, asan olması, başarılı olmak, sevilmek. İnşallah girdiğiniz işlerde de sevilirsiniz. E, belli bir mertebeye gelirsiniz. Dualarınız kabul olur. Çünkü öyle bir büyük bir esma. Dünya diyor okuyanın hizmetçisi olur. Bundan daha güzel ne olabilir? Peki e, Ya Zülcelali ve İkram bin yüz elli beş adet arkadaşlar. bin iki yüz de çekebilirsiniz. Çünkü sayısında sıkıntısı olmayan bir esma. Ee, peki ben e, benim dilim daha çok ya Gani ya Mughni'ye dönüyor. Onu daha güzel çekiyorum derseniz Ya Gani de yine güneş saatinin e, esmasıdır. Ya Mughni de e, Venüs saatinin esmasıdır. bin yüz adet arkadaşlar. Çünkü Venüs'le Mars biliyorsunuz biraz sevgilidir. Sevgilisine e, zorluk yaşatmayacaklardır, yaşatmayacaktır. Çünkü e, hangi burçtan olursak olalım, e, doğum haritamızda ne olursa olsun, çünkü gökyüzü hepimizin gökyüzü, e, Mars hepimizin gezegeni, Venüs hepimizin gezegeni, Güneş hepimizin güneşi. Çünkü biz bunların enerjisinden faydalanmayı öğrenmemiz lazım. Kainatın bütün her şeyinden faydalanmamız lazım arkadaşlar. Ee, mutlaka anlaşım, anlamışsınızdır. Surelerimi tek tek izah ettim. Ee, esmalarımı tek tek izah ettim. E, faydalı olmasını istiyorum. Yani sıcak sıcak için ki yani bütün hücreleriniz o zaten suyu içtiğiniz zaman beş dakikada bütün hücrelere nüfuz ediyor. Süt de belki e, içindeki vitaminlerden dolayı e, şimdi bilmiyorum, doktor değilim. E, kaç dakikada nüfuz ediyor onu bilemem. Takip edin. Eğer olmadıysa bir daha deneyin. Olmadıysa bir daha deneyin. Çünkü e, e, inşallah olur. Ben denedim. Pek çok arkadaşıma da zaten tavsiye ediyorum. E, ettim de oldu da bana teşekkürlerini de bile, e, ilettiler. Belki duymuşsunuzdur, bilemiyorum. Belki duymamışsınızdır. Ama ben salı günü, çünkü salı Mars'ın girişimci olduğu bir gün. Başka günler e, Mars gezegeni biraz şer, sıkıntılı. E, hele bir de açıları e, gerginse, zorlu bir açılardaysa daha zor. Ama biz e, mühim olan o zorluğu çözmek, çözüm üretmek, harekete geçirmek.
Ee, ne dedim ben? Salı günü kırmızı erkek olalım, bayan olalım, mutlaka kırmızıyla bir şeyimiz olsun arkadaşlar, temasımız olsun. Ee, mesela bayanlar kırmızı yüzüklerinde lal taşı kullanabilir, erkekler granat taşı kullanabilir ee, veya tesbihlerinde erkekler mercan taşı kullanabilir. Şimdi çok da hesaplı satılıyor artık mercan taşı filan, her yerde de var, bulunuyor da. Ee, bayanlar da mercanı kullanabilir. Ama ilk boynuna taktığı gün mercan olursa e, daha daha faydasını görür. Hele ki sağ elinde, çünkü Mars sol lobumuzu yönettiği için sağ lobumuzdan temas alması gerekiyor. Ee, başka ne dedik? Ee, yani hayırlı olsun arkadaşlar. İnşallah e, iş bulursunuz, gönlünüze göre olur. Allah dualarınızı kabul eder. Peki bir de şunu deneyebiliriz. Yasemi, e, yüz seksen adet Yasemi. Duy sesimi Allah'ım demek. Peki bunu ben on sekiz bin adet çekmiştim. Çünkü kendi nefesimle on sekiz bin adet. on sekiz bin aleme e, karşılık arkadaşlar. Çünkü bilemiyoruz bize hangi melek yardımcı oluyor, e, hangisini davet ediyoruz. Hepimiz e, çok e, filozof değiliz yani, bilim adamı da değiliz. Ama e, kalbimizden geçenleri, aklımızın er, e, dilimizin döndüğü, aklımızın erdiği, kalbimizin kabul ettiği duaları okursak, çünkü kalben isteyeceğiz biz kainattan. O e, Yunus Emre'nin sözü, daha önce de söylemiştim. E, çok beni etkilemişti e, duyduğum zaman. E, dil söylerse halk dinler. Yani etraftaki e, konu komşu dinler. Ama kalp konuşursa kainat dinler. E, mutlaka kainatı bizim hizmetimize sunmuştur Yaradan. Bu e, hizmetlerden faydalanalım, harekete geçelim, mücadeleci yönümüzü hareketlendirelim. Çünkü Mars'ın o güzelliklerini kullanalım arkadaşlar. Mars'ı kötü görmeyelim. Ben çok seviyorum. Ee, halbuki benim karşıt burcum. Ama olsun. Ben Mars'ın her şeyinden faydalandım. Ee, hepinize faydalı olması dileğiyle. Hoşça kalın, iyi günler, sevgiyle kalın.